Bir girişti ekrana? Ya Memos! Memos cansın! Muhammed! En iyi üçteyiz! Muhammed! Muhammed o nasıl bir etkiydi? Muhammed! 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 Oh, ya Muhammed Öztürk! Ya cansın Muhammed! Muhammed senin de alsa dükkanın mı var? Muhammed! Ne oldu? Arkadaşlar yat ve atı paylaşıyorum. Yat ve atı paylaşıyorum. Yat gelirse bu konfeti patlatıyorum onun şerefine. O hangi kral? O hangi kral? Muharrem miymiş o? Ya Muharrem abi kusura bakma. Görmemişim ben. Ya arkadaşlar yat gelirse en iyi birdeyiz. Yat gelirse en iyi birdeyiz. Ve bu konfeti onun şerefine patlatacağım. Ve paylaşıyorum sayfamda. Yat ve atı paylaşıyorum. Jasmine! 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 Yat gelir mi bugün? Bugün yat gelir mi bir babadan? Bir kraldan yat gelir mi bugün? Jasmine! Jasmine! Kız Jasmine! Vallahi çok terledim. Jasmine! Kız Jasmine cadı kız. Ayhan! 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 Kenan! Arkadaşlar bir yat gelir mi bugün? Yat ve atı paylaşıyorum. Ve bu konfeti onun şerefine böyle patlatacağım. Bir şampanya patlatır gibi. Ne oldu? Belki Muharrem abiden gelir yemin ederim. O nasıl bir girişti? O nasıl bir krallıktı öyle? İsmet! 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 Ya şuraları bir coşturun ya. Şuraları bir coşturun ya. Nerede bu krallar? Cadı kız ya, teşekkür ederim ya. Ya nerede bu krallar? Banka soyanlar nerede? Bu atı evi arsası olanlar nerede soyanlar? Ya bir daha gelin artık ya. Ya cansınız ya. Bu atı arı satı satanlar nerede? Bu ev satanlar nerede? Eray abi gibi yok mu bir tane evini bankasını satan? Cadı kız. Kız sen gerçekten cadı mısın? Kız Vedat. Ya Muratcan cansın bak bu Erkan. Erkan. Yat geldi. Yat gelse ben ekran kaydı açık. Yat gelmemiş. Yat paylaşıyorum. Yat ve atı paylaşıyorum. O hangi baba adamdan gelecek? Hangisi? Biri yazmış şato göndereyim mi? Vallahi göndersen adamsın. Erkan!
Erkan! Erkan! Ya ne oldu? Ne oldu? Ya ne oldu? Yemin ederim vallahi billahi şuraları bir coşturun ya. Böyle Muharrem abi gibi şöyle giriş yapan yok mu ekrana? Böyle yargı işte ya. Şöyle böyle giriş yaptı. O nasıl bir para yağmuruydu? O nasıl bir dolardı? Yemin ederim dolar yağmurundan başım döndü. Erkan! Muratcan! Ya bu Muratcan can ya Muratcan! Muratcan sahneyi bırakmıyor. Muratcan sahneyi bırak. Ya Muratcan! Muratcan! Adamın dibisin. Ya buraya bir tane yat gelir mi? Şu bire koşmamıza az kalmış. Şu zirve bizim olsun. Bugün değsin şu zirveye ya. Bir baba adam gelmez mi? Bir kral gelmez mi? Ya neredesiniz ya? Hodri meydan ya. Neredesiniz? Nerede bu krallar? Ya arkadaşlar coşturun gelsin ya. Buraya bir yat gelir mi? Nerede? Memo! Memo cansın Memo! Memo! Şimdi de gözlük sahibi misin? Gözlük dükkanın mı var senin Memo? Memo! Memo yoksa sen Ray-Ban'ın sahibi misin Memo? Memo doğru söyle Memo. Memo yoksa sen ya hem hayvanat sahibisin hem de şey sahibi misin Memo? Memo doğru söyle. Memo! Ya Memo ya, ya sen nasıl bir kralsın? Bir de spor yapıyor ya. Sen cansın ya. Spor yap işte, kas yap Memo. Ya, ya Memo cansın Memo. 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 Ya Memo da gitmiş şimdi de Cansın Güzellik Merkezi satın almış. Memo. Memo sen nasıl bir kralsın Memo? Spor yapmaya devam. Her gün günde iki defa, bir sabah bir akşam. Memo! Şuraya bir yat gelirse paylaşıyorum. Yiyeceğiz. Memo! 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 Memo belki senin yat fabrikan da vardır Memo. Memo ah! Memo! Memo senin yat fabrikan da mı olabilir mi? Ya arkadaşlar yat gelirse paylaşıyorum. Yat ve atı paylaşıyorum. Ne oldu? Ne oldu? Kız ne oldu? Ne oldu? Yat ve atı paylaşıyorum. Yat ve atı paylaşıyorum. Yat ve atı paylaşıyorum sayfamda. Yat ve atı paylaşıyorum. Ya nerede bu krallar? Neredesiniz? Ya yat ve atı paylaşıyorum. Yat ve atı paylaşıyorum. Memo! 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 Memo sen ne yaptın? Memo onun hayvanat bahçesi neresi? Beni de götür. Ben seni o ayılara bakmak istiyorum. Vallahi sen o ayıları besliyorsun. Sonra Ben o ayılarla nasıl baş edeyim? Memo sen... Memo! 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 Kız Memo! Neyse geri gideyim, Memo korkacak benden. Memo benden korkmasın. Ya Memo cansın Memo! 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 Kro Memo! Ya Memo sen nasıl bir kralsın Memo ya? Cansın sen ya. O hayvanat bahçene kaç tane kadın ölür? Ne oldu? Ne oldu? İranlı gelmiş buraya. Ya şuraya bir dolar yağar mı? Bir dolar fabrikası olan giriş yapar mı? Bir dolar fabrikası olan şuraya yargı dağıtır mı? O hangi dolar fabrikalı olacak? O dolar fabrikası olan, vay başıma ha gelenler. Buraya giriş yapsın. O dolar ya Memo cansın Memo. Memo. Kro Memo. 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 Uzaklaştım Memo beni.